Merhaba, bugün Özlem Nalbant Gül'le beraberiz. Uzmanlar Hastanesi'ndeyiz. Hastamız metabolik cerrahi geçirdi, yani diyabet cerrahisi. Diyabet cerrahisi hem hastaların zayıflamasına hem de şekerden kurtulmalarına destek veren bir ameliyat türü. Bize başvurdu hastamız. Özlem Hanım'dan dinleyelim şimdi. Özlem Hanım, nasıl buldunuz bizi? Nasıl ulaştınız?
İnternette, Facebook'ta geziniyordum.
Şikayetiniz neydi?
Baktım uzmanlar metabolik cerrahi yapıyor. Yani R N'ye gastrik bypass olmak istedim. Gelip görüştüm. Tahlillerim oldu. Ve şu an şekerim de yok çok şükür, normale döndü. Sırf şekerim için istedim ben. Kilomla alakam yoktu aslında da bir kilo da versek çok iyi olur ama. İşte inşallah kilo da vereceğim. Normal seviyelere inmeye başladı. Doktor daha da ilerler dedi. Yani otuz ünite sadece sabah, öğlen, akşam insülin kullanıyordum. Ayrıyetten hap kullanıyordum. Şu an hiçbir şey kullanmıyorum.
Ve normal seyrediyor hastamızın şekeri.
Normal seyrediyorum. İnşallah bugün de hastaneden çıkacağım.
Evet.
Yalova Uzmanlar Hastanesi'ne çok teşekkür ederim. Benimle çok ilgilendiler. Yani ameliyatım da çok iyi geçti. Doktorlarımız da çok iyiymiş. Hepsine çok teşekkür ederim.